Kalkıyor mu?
Ne kalkıyor?
Şimdi bir şey söyleyeceğim, dövüşmek zorunda kalacağız burada. Gemi ne zaman kalkıyor?
Yarın öğlen, niye?
Olmaz, çok geç. Acelem var, hemen İsveç'e gitmem lazım.
Bu bir yük gemisi, yolcu taşımıyor.
Öyle mi? Suyun üzerinde durabiliyorsa yolcu da taşır. Mesele paraysa hiç önemli değil. Onlar sana ne veriyorsa tam 10 katını teklif ediyorum.
10 çok ya.
He?
10 çok.
Çok mu?
Çok. Önce iki deseydiniz üçe beşe bağlardık adamı.
İyi, o zaman şöyle yapalım. Onların ne verdiğini önce ben bir öğreneyim, ona göre düşelim. Pazarlık sanattır. İttirme. Ne veriyor onlar sana? Çabuk konuş köpek!
Onlar kim ya? Gemi benim zaten.
Çok, o kadar etmez. Yarısını veririm, gemiyi de ben kullanırım. Nasıl malı bağladı gördünüz mü? Gemisini alıp götünü bile elleriz bunu. <laughs> İttirme.
Siz gemi mi arıyorsunuz?
Hala salak salak sorular soruyorsun. Ne konuşuyorum ben burada bir saattir? 3 katı. Son teklifim.
Bakın şu ileride gemici hanı var. Orada hem gemi bulursunuz hem de kaptan.
Madem böyle bir şey var bir saattir söylesene. Ne kıran kırana pazarlık ediyorsun benimle? Ebesin. Şey yap.
Şöyle.
Tamam.
Efendim şöyle belki.
Hı hı.
Yavaş yavaş. Ya dikkat dikkat. Ya aman dikkat. Oradan alsana adam.
Her yerimi ellediniz. Her yerimi. Bırak tamam artık.
Ya oradan al.
Ha, kime dedi götür.
Aman aman aman.
Yok bir şeyim.